Bir şirket nasıl olur da en tepeye kadar çıkıp sonrasında oyuncular tarafından dünyanın en kötü şirketi olarak seçilir? Bu hikaye bir idealistin hayallerinin kırk milyar dolarlık bir kar makinesinin dişlileri arasında ezilmesinin hikayesidir. Bu Electronic Arts'ın hepimizin bildiği adıyla E A'in hikayesidir. Bölüm bir. Bir rüyanın doğuşu ve ihanet. Her şey bin dokuz yüz seksen iki yılında Apple'ın ilk çalışanlarından vizyoner bir adam olan Trip Hawkins'le başladı. Hawkins o dönemin isimsiz kahramanları olan oyun geliştiricilerine hayrandı. Atari gibi firmaların geliştiricileri birer fabrika işçisi gibi görüp isimlerini oyunlara bile yazmadığı bir dönemde Hawkins tam tersini hayal ediyordu. Ona göre geliştiriciler birer rock yıldızı gibi tanınmalı, albüm kapağındaki müzisyenler gibi eserlerin önünde saygıyla anılmalıydı. Fütüristik vizyonlarına bir gönderme olarak E A'in ilk reklamında We See Farther, daha uzağa görüyoruz sloganı yer alıyordu ve ilk yıllarında bu hayali gerçeğe dönüştürdüler. E A Archon, Mule, Pinball Construction Set gibi oyunlarla endüstriye kalite getirdi. Bu en iyi yetenekleri E A'ye çeken devrimsel bir modeldi. John Madden Football gibi efsanelerin temelleri de bu dönemde atıldı. Kısacası E A endüstrinin iyi adamıydı. Ancak bu rüya uzun sürmedi. Şirket bin dokuz yüz seksen dokuzda seksen dört milyon dolarlık bir değerlemeyle halka arz edilip büyüdükçe hissedarların beklentileri de artıyordu. Hawkins'in sanatsal vizyonu Larry Probst ve John Riccitiello gibi önce iş diyen yeni yöneticilerin kar odaklı bakışıyla çatışmaya başladı. Bu baskılara dayanamayan Hawkins bin dokuz yüz doksan birde kendi kurduğu şirketinden sessizce ayrılmak zorunda kaldı. Onu takip eden yeni yönetim sanattan ziyade sayılara odaklanacaktı. Bölüm iki. Stüdyo mezarlığı. E A'in bir kar makinesine dönüştüğünün en somut kanıtı stüdyo satın alma stratejisi oldu. Eğer bir rakibi yenemiyorsan onu satın al ve ortadan kaldır felsefesiyle oyun dünyasının en sevinen stüdyolarını tek tek avladılar. Larry Probst'un yönetiminde E A'in değeri on altı milyar dolara kadar çıkmıştı ve bu büyümenin yakıtı satın alınan stüdyoların kanıydı. Şimdi gelin hangi stüdyolar kapatılmış hep beraber bakalım. Westwood Studios, Command and Conquer ve Dune iki gibi efsaneleri yaratan bu stüdyo gerçek zamanlı stratejinin babasıydı. E A onları satın aldıktan sonra yaratıcı özgürlüklerine sürekli müdahale etti. Seriye uymayan, aceleye getirilmiş oyun yapmaya zorlandılar. Peki sonuç? Oyuncuların nefret ettiği Command and Conquer Renegade gibi bir fiyasko ve ardından stüdyonun kapısına vurulan bir kilit. Origin Systems, Ultima serisiyle rol yapma oyunlarını, Wing Commander ile uzay simülasyonlarını tanımladılar. E A onları satın aldıktan sonra geliştirme süreçlerine sürekli müdahale etti ve aceleci davrandı. Bu baskının sonucu serinin mirasını lekeleyen hatalarla dolu Ultima dokuz Ascension oldu. Bu fiyaskonun ardından E A Origin System'ı kapattı. Bullfrog Productions, Theme Park, Theme Hospital ve Dungeon Keeper gibi oyunlarla endüstriye yenilik ve mizah getirdiler. E A tarafından satın alındıktan sonra stüdyonun yaratıcı ruhu boğuldu. Molyneux'un ayrılmasıyla birlikte Bullfrog eski kimliğini kaybetti ve sonunda sessiz sedasız kapatıldı. Black Box Games, Need for Speed serisini Underground, Underground iki ve Most Wanted gibi efsanevi oyunlarla zirveye taşıyan stüdyo. E A onları satın aldıktan sonra stüdyonun kimliği yavaş yavaş silindi. Birkaç başarısız oyunun ardından stüdyo tamamen dağıtıldı ve E A'in başka bir birimine dahil edildi. Bir neslin en sevdiği yarış oyunlarını yapan stüdyo artık yoktu. Maxis, SimCity ve Sims gibi devrimsel oyunların yaratıcısı. E A stüdyoyu yirmi beş milyon dolara satın almıştı. Yıllar sonra sadece Sims serisi E A'ye bir milyar doların üzerinde gelir getirdi. Ancak bu karlılığa rağmen iki bin on üçteki SimCity faciası sonrası stüdyonun ana merkezi kapatıldı. Visceral Games. Dead Space gibi unutulmaz bir korku serisinin yaratıcısı bu stüdyo tek oyunculu hikaye odaklı oyunlarda uzmandı. E A onların bir sonraki büyük projesi olan Star Wars tek oyunculu oyununun çok karlı olmayacağına karar verdi. Project Ragtag Code adlı bu oyun iki bin on yedide stüdyo kapatılarak iptal edildi. Mythic Entertainment, Dark Age of Camelot gibi başarılı bir online oyunun yaratıcısı. E A onları Warhammer Online projesi için satın aldı. Proje beklenen başarıyı yakalamayınca Mythic de E A'in kapattığı stüdyolar kervanına katıldı. Bölüm üç. Açgözlülüğün evrimi. Yıllar süren stüdyo kapatmalar, agresif satın almalar ve oyuncu düşmanı politikaların birikimi E A'yi oyuncuların gözünde o kadar kötü bir yere koydu ki şirket iki bin on iki ve iki bin on üç yıllarında üst üste Amerika'nın en kötü şirketi seçildi. Bu oylamada finansal kriz baş aktörlerinden Bank of America'yı ve çevre felaketine yol açan petrol devi B P'yi geride bırakmıştı. Bu utanç verici ünvanın arkasındaki ana nedenler serinin finalini berbat eden Mass Effect üç faciası ve sunucu problemleri yüzünden aylarca oynanamayan SimCity gibi hayal kırıklığı yaratan oyunlar ve onların arkasındaki bitmek bilmeyen para hırsıydı. Bu para hırsı yıllar içinde adım adım evrimleşti. Peki bu evrimleşme kaç adımda gerçekleşti? bir. Pazarlama hileleri ve oyuncu düşmanlığı. E A'in ahlaki sınırları ne kadar zorladığının ilk kanıtları pazarlama yöntemlerinde ortaya çıktı. iki bin dokuzda Dante's Inferno oyununu tanıtmak için E üç fuarının önünde sahte bir Hristiyan protestosu düzenlediler. Aktörlere para verip ellerine cehennem bir oyun değildir gibi pankartlar tutuşturarak sanki dini gruplar oyunu protesto ediyormuş gibi algı yarattılar. Bundan bir yıl önce ise Spyro oyunuyla oyunculara adeta potansiyel hırsız muamelesi yapmışlardı. Oyunu orijinal alsanız bile bilgisayarınızda sadece üç kez kurma hakkınız vardı ve sistem gizlice SecuROM adında kaldırılması çok zor olan casus yazılım benzeri bir program yüklüyordu. Bu durum E A'ye karşı açılan büyük bir toplu davayla sonuçlandı. iki. İkinci el pazarına savaş. Project Ten Dollar adını verdikleri bu sistemle ikinci el oyun pazarını bitirmeyi hedeflediler. Yeni çıkan oyunların kutusuna online oynamak için tek kullanımlık bir kod koydular. Eğer oyunu ikinci el alırsanız online oynamak için E A'ye ekstra on dolar ödemek zorundaydınız. üç.
Oyunu dilimleyip satmak. D L C fikri E A'in elinde tam bir sömürü aracına dönüştü. Bunun en acımasız örneği ise Sims dört oldu. Oyun için tam altmıştan fazla D L C paketi çıkarıldı ve tam bir deneyim için ödemeniz gereken tutar binlerce doları aşıyordu. Ve bu D L C'ler tam olarak akıl almaz şeylerdi. Çamaşır yıkamak için Laundry Day paketiyle oyuna çamaşır ve kurutma makinesi eklemek için para ödemeniz gerekiyordu. Bust the Dust kitiyle evdeki simlerinizin toz almasını sağlayan elektrik süpürgeleri için para ödediğiniz bir sistem vardı. My First Pet Stuff paketiyle gelen eşyaların çoğunu kullanabilmek için ayrıca satılan Cats and Dogs genişleme paketine de sahip olmanız gerekiyordu. Dijital kumarhane. FIFA serisindeki Ultimate Team modu E A'in en büyük para makinesi haline geldi. iki bin on ikide dört milyar dolar olan şirket değeri büyük ölçüde bu sistem sayesinde iki bin on yedide otuz iki milyar doları aştı. iki bin on beş iki bin on yedi arasında E A'ye üç milyar dolar kazandıran Ultimate Team toplam gelirin yüzde otuzunu oluşturuyordu. Bu sistem oyun içinde devasa bir güç farkı yarattı. Parayı basan oyuncular en iyi kartlarla donatılmış takımlarıyla para harcamayan oyuncuları eziyordu. Daha da kötüsü E A'in aldığı etkileşim odaklı eşleştirme patentiydi. Bu patent sistemi oyuncuları para harcamaya teşvik etmek için maçları gizlice manipüle edebileceğini ortaya koyuyordu. Yani şöyle düşünün, mesela FIFA'da üç tane maç yapıyorsunuz ve bu üç maçın hepsini kaybediyorsunuz. Çünkü karşınızdaki oyuncu hem iyi oynuyor hem de iyi bir takıma sahip. Sonrasında dördüncü maçta saçma sapan bir tane adam geliyor. Takımı da kötü, oyunu da o kadar iyi oynamıyor. Size oyunu bir türlü kazandırıyor. E siz de oyunu kazandığınız için daha fazla oynamak istiyorsunuz. Aslında böyle bir sistem gibi düşünebilirsiniz. Bu arada bu sistem patentli. Direkt yani E A'in aldığı bir patent bu. Klasikleri kirletmek. E A Dungeon Keeper gibi bir klasiği mobil için yeniden yaptığında oyunu bir para tuzağına çevirdi. Oyunda bir oda inşa etmek saatlerce sürüyordu. Tabi eğer parayı ödeyip süreyi hızlandırmazsanız. Bu durum o kadar kötüydü ki İngiltere'deki reklam standartları kurumu oyunun ücretsiz olarak reklamının yapılmasının yalan olduğuna karar verdi. Buna bir diğer örnek ise Dead Space üçtü. Oyunun en gergin anlarında ekranda beliren zanaat malzemesi satın al pencereleri tüm atmosferi mahvediyordu. Bu para hırsının arkasında ise korkunç bir çalışma kültürü vardı. iki bin dörtte bir E A çalışanının eşi tarafından yazılan E A Spouse mektubu stüdyolardaki insanlık dışı crunch kültürünün, yani haftalarca süren yüz saatlik zorunlu mesaileri ifşa etti. E A'in tekelci gücünün en bariz örneği Madden serisi oldu. N F L ile yapılan özel anlaşma sonrası rakipsiz kalan seri yıllarca yenilik yapmadan aynı oyunu piyasaya sürdü. Bu durgunluk iki bin yirmide Madden N F L yirmi birin Metacritic'te sıfır dört gibi rekor düşük bir kullanıcı puanı almasıyla zirveye ulaştı ve sosyal medyada hashtag N F L Drop E A isyanı başladı. E A skandallara yabancı değildi.
iki bin onda Medal of Honor oyununda oyuncuların Taliban olarak Amerikan askerlerine karşı savaşabilmesi özelliği büyük bir öfkeye yol açmıştı. Ancak hiçbir şey iki bin on yedideki Star Wars Battlefront iki faciası kadar büyük olamadı. Oyun lansmanında Darth Vader gibi ikonik bir karakteri açmak için ya kırk saatten fazla oynamanız ya da ekstradan para ödemeniz gerekiyordu. Ama asıl facia size doğrudan oynanış avantajı sağlayan Star Card sisteminin tamamen ganimet kutularına bağlı olmasıydı. Oyuncular isyan etti. E A'in Reddit'te yazdığı amacımız oyunculara büyük bir gurur ve başarma hissi yaşatmaktır cevabı Reddit tarihinin en çok eksi oy alan yorumu olarak rekor kırdı. Olay o kadar büyüdü ki işin içine Disney de karıştı ve E A oyundaki tüm mikro ödemeleri çıkışa saatler kala durdurma emri verdi. Bu skandal E A'in hisse senetlerinde milyarlarca dolarlık bir düşüşe ve şirketin satış hedeflerini yüzde on kaçırmasına yol açtı. Ama daha da önemlisi tüm dünyadaki hükümetleri harekete geçirdi. Belçika ve Hollanda gibi ülkeler ganimet kutularını bir tür kumar olarak sınıflandırıp yasakladı. Bölüm dört. Zorunlu bir değişim. Battlefront iki skandalı E A için bir uyanış çağrısı oldu. Gelen tepkiler üzerine oyunun tüm ilerleme sistemini baştan aşağı değiştirdiler ve oyunu ücretsiz güncellemelerle harika bir hale getirdiler. Bu olaydan sonra sanki bir an için E A dersini almış gibi göründü. Şirket tek oyunculu oyunların karlı olmadığını savunduğu bir dönemde Star Wars Jedi Fallen Order'ı yayınladı. Ancak perde arkasında durum çok farklıydı. E A'in asıl odaklandığı online oyunlardan biri geliştirme sürecini yetiştirememişti. Bu boşluğu doldurmak için Jedi Fallen Order'ı hızla yayınlamak zorunda kaldılar. Yani bu başarının arkasında aslında bir zorunluluk vardı. Peki E A gerçekten değişti mi? iki bin on dokuzda çıkan Apex Legends E A'in servis oyunları modelinin ne kadar başarılı olabileceğini kanıtladı. İlk ayında doksan iki milyon dolar kazanan oyun toplamda üç nokta dört milyar doları aşarak devasa bir başarıya imza attı. Bu başarı şirketin önceliğinin nerede olduğunu bir kez daha gösterdi. Ve acı ironi ise şu: şirket rekor karlar açıkladığı iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi beş yılları arasında yaklaşık bin dokuz yüz çalışanını işten çıkardı. Merakla beklenen bir Black Panther oyunu iptal edildi. C E O Andrew Wilson bu durumu stratejimize katkıda bulunmayan projelerden uzaklaşıyoruz diyerek açıkladı. Bir çeyrekte bir nokta üç milyar dolar brüt kar elde eden bir şirketin çalışanlarını stratejiye katkıda bulunmuyor diye işten çıkarması her şeyi özetliyordu. Belki de E A dersini aldı ama öğrendikleri şey oyuncuları dinlemekten çok açgözlülüklerini daha akıllıca ve daha az göze batacak şekilde nasıl gizleyecekleriydi. İşte Electronic Arts'ın da hikayesi bu şekildeydi. Yani kısacası şöyle düşünmek istiyorum. Çok da bir şey düşünemiyorum ya. Electronic Arts sonuçta, yani ne diyebilirsin ki? Hani hayatımda ben bu kadar fazla oyuncuları sinir edip bu kadar fazla para kazanan bir şirket görmedim. Yani adamlar o kadar tekel ki her şeyde ve her şeyi de parayla satmaya devam ediyorlar. Kimse rakip çıkmadığı sürece de tekel olmaya devam edecekler. Neyse, yani daha fazla konuşulurdu. Uzar da uzar gider. Zaten yeterince uzun oldu bence video. Kendinize iyi bakın. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda ne istiyorsanız yorumlara da yazın. Elimden Geldiği kadar okuyup yardımcı olmaya çalışıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay efendim.